Sevgili aslanlar, siz de bu hafta biraz daha dingin ve sakin bir hafta yaşayacaksınız. Geçtiğimiz haftalarda yaşamak istediğiniz, işte girişimde bulunmak istediğiniz bazı olaylar oldu. Yarım kalan işlerinizi bu hafta gündeme tekrar getirmemenizi tavsiye ediyorum. Yeni işler ya da geçmişte o sorunlu işleri tekrar gündeme getirmeniz için güzel bir hafta değil. Özellikle aile içerisindeki problemleri düzenlemek, kredi çekmek, parayla ilgili sorunları halletmek, yeni başlangıçlar yapmak için yeni fikirlerinizi tek gözden geçirmek, bunun için araştırma yapmak, yeni kişilerle tanışmak, dayanışma içerisinde olmak için güzel bir hafta. Ama geçmişteki o sorunlu işleri tekrar bu dönemde karşınıza çıkartmanızı, tekrar gündeme getirmenizi tavsiye etmiyorum. Yenilikler haftası. Sarkan işleri tamamlayacaksınız. Kredileriniz, devletten alacağınız dava sonuçlarınız varsa onlar için ilgilenmenizi tavsiye ediyorum. Bunları toparlayacaksınız. Aşkla ilgili hafta sonuna bırakacaksınız zaman. Hafta içi bununla ilgili hiçbir zamanınız olmayacak. Hafta sonu keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Sosyalleşmek adına bir şeyler yapabilirsiniz. Oralarda birileriyle tanışabilirsiniz. Yalnız kalpler oralarda tanışacakları yeni kişilerle tekrar bir şeyler yaşayabilirler. Tekrar aşk duygularını tadabilirler. Yeni insanlarla tanışmanın keyfini çıkartabilirler. Ama geçmişteki aşklar, geçmişteki ilişkiler, geçmişteki işler için bu hafta doğru bir hafta değil.